Savaşa karşı ses çıkar! Militarizme karşı ses çıkar! Milliyetçiliğe karşı ses çıkar! Dayağa karşı ses çıkar! Şiddete karşı ses çıkar! Ses çıkar!
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Haftası
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
şekilde geçiyor. Biz de bu hafta Cebeci'de e, eylem yapmak istedik, canlandırmak istedik. Kadın çalışmaları öğrencileri temelde olmak üzere siyaset biliminden de katılımlar oldu. E, burası genelde eylemsiz e, bu konuda, kadınla ilgili konularda. Burayı canlandırmak istedik. Dikkat çekmek istedik.
Canlandırdık da.
Canlandırdığımızı düşünüyoruz tabii.
Evet.
Bir de en önemlisi galiba vurgulamak gereken burada, e, yani şiddetin hep görünen bir yüzü var. Hani şiddet olarak tekrar bize yansıtan, yansıyan. Hani onu yeniden üretmek yerine başka renkler de ortaya çıksın istedik aslında bugün biraz. Sanırım da yani zaten hani bu istek aslında spontan oldu biraz da ve ortaya çıktı diye düşünüyorum ben pankartımızdan da görüleceği üzere.
Şiddetin engelleyemediği düş gücümüzü konuşturduk diyelim hatta. E, ve birçok katılım sağladık. Hani bu gün mücadele günü ama buna aynı şekilde Dilan'ın dediği bir karşılık vermemeye dikkat ettik. Yani herkes içinden geçenleri yazdı, yaratıcı bir şekilde söyledi ama dil aynı dil değildi yani kesinlikle.
Evet, kadınların dili şiddeti aslında başka türlü kodladı.
Evet.
Yani hani şiddetin olmadığı bir dünya nasıl mümkün bence konuştu daha çok bugün.
Evet. Belki şiddete direnmede eksik kalmamızın nedeni de odur belki. Bu dili konuşmayı çok iyi bilmememizdir belki.
Evet, alternatif dil yaratmak çok önemli.
Ama faşizme diyor, işte ekonomik servete hayır diyor, bir infazın anlamı var.
Donup kalıyoruz yani.
Evet.
Evet, şiddete uğradığında donup kalıyorsun çünkü. O dili bilmiyorsun.
Zaten çünkü e, egemen kodlar senin dilini, hani aslında senin olmayan dili seninmiş gibi yaptığı için, değil mi hocam? Yanlış söylemiyorum.
Bir erkek ne kadar güçlü olduğunu söylerse o kadar e, kendini e, nasıl iyi hissediyorsa, hani güçlü olmanın değeri onlar için büyükse, hani süper kahramanlar da büyük güçleriyle süper kahramandırlar.
Ar değiliz, zar değiliz, mal değiliz, erkeğin namusu hiç değiliz, feministiz biz feministiz. Ar değiliz, zar değiliz, mal değiliz, erkeğin namusu hiç değiliz, feministiz biz
Kızlar için farklı bir şey var. Ne kadar usluysa, eteği ne kadar örtükse, ne kadar usluysa bunların e, öğretiliyor kız çocuklarına. Sonuçta aynı dili konuşmak mümkün olmuyor öyle.
Bir de bu, bu senenin galiba şöyle bir farkı daha vardı yani. Gerçi her zaman savaş var ama bu sene ülkemizde e, çok ciddi bir çatışma ortamı var ve aslında belki de buna da bir cevap olması bakımından bugün önemliydi diye düşünüyorum.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Hani Kürt ve Türk halkları arasında yaratılan e, o gerginlik ve özellikle kadınlar hani annelik üzerinden yürüyen e, bu ne diyelim kışkırtmalara karşı da durmak istedik biz aynı zamanda ve operasyona da savaşa da hayır da demek istedik.
Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin dost. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.
Sonuçta anneleri e, kışkırtırken kadınları da sadece anneliğin içine hapsediyorlar.
Her şeyin yanında.
Sadece bundan ibaret değil kadınlık. E, ve çocuklarını askere alanlar e, anneleri ikna etmek için bu yolu kullanıyorlar.
Hiç kimse asker kalmaz, hiç kimse asker kalmaz, hiç kimse asker kalmaz, hiç kimse asker kalmaz.
İşte bu düzenin devam edebilmesi için. Ve barışa taraftar kadınlar, yani kamuoyunda en çok dikkat çeken herhalde bu kadınlar barışın tarafındalar.
Savaş, savaş.